Alo, Cabbar? Cabbar, alo? Alo nasıl sikim, alo nasıl sikim? Lan, sizin göndereceğiniz kamyonetin amına koyayım. Yolda kaldık. Yok, sıkıntı yok. Tarlalar ekildi, balıklar paketlendi. Tamam, her şey yolunda. Sıkıntı yok, yok. Beni buradan aldınız. Param yok, param yok. Modelini sokayım, göndereceğiniz kamyonetin. Amına kodumun kamyoneti. Ne var? Aldırın oğlum beni buradan, aldırın. Tamına koyayım, göndereceğiniz kamyonun. Sikim. Ne var oğlum? Emeğin amındayım. Yolda kaldık. Neredeyim? Otobanda bir yerdeyim. Param yok. Konya yolundayım. Konya yolunda. Konya yolundayım lan. Aldırın beni buradan. Ne var? Yok sıkıntı yok. He? Lan Konya yol. Konya yolundayım. Konya yolunda. Beş şeritli yol. Beş şeritli yola gönderdin. Arabaya bak. izi sikeyim sizin. Kaç model lan bu? Aldır beni buradan. Yarım saate kadar gelin bak. Amına kodumun telefonu senin. Amına kodumun. Lan senin Konya yolundayım. Yolundayım. yolundayım lan Konya yolundayım. Konya yolundayım lan. Lan ne bir kesini vereyim Konya yoluna çıkın. Hayatında görebileceğin en eski model araba. O kamyonetin isimdeyim amına koyayım. Kamyonetinizi sikiyim sizin. Sikerim yakarım lan. Kamyonetinizi yakarım. Hep yakarım. Lan <laughs> senin... Alo, Jafar. Jafar, alo.